O devrin münafıkları, yani tarihin en şiddetli münafıkları olacak. Yani e, Müslümanlar içerisinde çıkan en şiddetli münafıklar olacak. Çünkü e, Mehdi akmel velayettir. En e, iyi olan, yani en yüksek olan velidir. Şu ana kadar tarih içerisinde gelmiş geçmiş en büyük velidir. Oradaki münafıklar da gelmiş geçmiş en şiddetli münafıklar olacaklar. Yani en kahpe, en kalleş, en şiddetli münafıklar olacaklar. Küfürle işbirliği yapacaklar. Ama başarılı olamayacaklar. Yani Mehdi'nin gücünü Allah'ın izniyle hiç kimse durduramayacak. Mesela Mehdi diyecek, Ya Rabbi ben buna şahidim, ben bunu gördüm. Bu benim kişinin yanımda. Ama bu münafık ve alçaktı. Mesela bu kahpeydi. Bu mesela ahlaksızlık yapmıştı, bunu gördüm. Ama bu muttaki ve temiz bir insandı, güzel bir insandı. Çile ehliydi, bu benim arkadaşım, dostumdu diyecek. Onları sınırlı miktarda böyle e, bir şahitlik yapma e, ve onların lehinde konuşma hakkı veriyor Cenab-ı Allah. Güzellik olsun diye. Onları cennette de sevmelerine bir vesiledir bu. Hı hı. E, münafıklar da onun acısını çeksinler diye böyle oluyor inşallah. E, yani e, iki kere aşağılanmış oluyor. Yoksa biliyor Allah onlar zaten münafık olduğunu, ahlaksız. Zaten öyle yaratmış, öyle göndermiş onları zaten.
Evet.
Öyle ki sizden sadece gözdeki sürme kadar veya yemekteki tuz kadar insan kalacaktır Mehdi cemaatinde. Gözdeki sürme kadar ve yemekteki tuz kadar. Ve ben size bir örnek vereceğim diyor. Adamın birinin bir miktar buğdayı vardır. Onu temizler ve bir eve koyar. Bakın buğdayı var. Temizler, bak temizler diyor. Temiz, yani müminlerin temizliğine ve buğday gibi temiz olmalarına dikkat çekiyor. Bir eve koyar. Uzun bir süre sonra geri döndüğünde onun kurtlandığını görür. İşte bu münafıklar. <laughs> Münafıklara dikkat çekiyor. Onu tekrar ayıklar. Yani münafıklar yeniden temizlenir ve temizler. Sonra e, yani demek ki bir pislik münafıklar ki e, müminler temiz ve onlar ve pislik diyor. E, sonra tekrar evin içine koyar. Uzun bir süre sonra döndüğünde onun tekrar kurtlandığını görür. Yani münafık sürekli ürer. Yani devam eder. Tekrar onu açıklar ve temizler. Hep aynı işi tekrarlar. Sonunda kurtların hiç zarar veremediği çok az sağlam buğday kalır. İşte siz böylesiniz. E, Mehdi cemaati. Yani tertemiz bir cemaat kalacak sonunda diyor. Sürekli böyle kurt gibi pislik ve sinsi insanlar gelecek. Müslümanlar kurt gibi kemirmeye çalışacak. Onların içine sızmaya çalışacaklar. Onlardan bir şeyler elde etmeye çalışacak. Kurt gibi yani böyle yani asalak olarak Müslümanlara yaklaşacaklar. E, fakat her seferinde temizlenecekler diyor.
Evet. Mesela diyor ki Ebu Basir'den e, Basir, İmam Cafer Sadık Aleyhisselam, suçlular, e, şeytandan Allah'a sığınırım, suçlular çehrelerinden tanınacak. Muhammed Suresi otuzdaki ayet hakkında şöyle buyurdu. Allah onları tanır. Lakin bu ayeti, bu ayet Kaim Hazreti Mehdi hakkında nazil olmuştur. Yani ona da işaret etmektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam onları, münafıkları çehrelerinden tanıyacak ve ashabı ile birlikte onları etkisiz hale getirecek. Yani Mehdi e, anlıyor, anlar e, fakat kesin hüküm koymaz, e, teşhis koymaz. Yoksa e, münafık tavrından, konuşmalarından, üslubundan anlaşılır. Ama izler yani Mehdi. Yoksa Mehdi eğer münafıkları tanımazsa, münafıklar dünyanın en aşağılık varlıklarıdır. Mehdi cemaatini darmadağın eder münafıklar. E, tanıdığı için, Mehdi tedbir aldığı için zarar veremiyor münafıklar. Yani onu hissedemezse e, münafıkların yapmayacağı kalmaz Allah'ın dilemesiyle. Mesela diyor ki Hazreti Mehdi aleyhisselam her grubun gizli planlarından haberdar olacak. Yani Allah ona belki cinleri hizmetine verecek. Her grubun diyor gizli planlarından haberdar olacak. Ve planlarını kendilerine söyleyecek. Bu ancak cinlerin yardımıyla olur, Allah'ın dilemesiyle. Ve Hazreti Mehdi bakmasıyla dostu ve düşmanı tanıyacak. İrşad isimli kitapta sayfa üç yüz altmış beş. Hiçbir şey seni ona bir e, bağlanmaktan, Mehdi'ye bağlanmaktan, ona tabi olmaktan alıkoymasın. Seni engelleyenler her zaman fitneye sığınanlardır. Yani Mehdi'nin yanına gelmek isteyecek insanlar diyor. Fakat fitneci e, ve böyle karaktersiz ve zalim olan insanlar e, Müslümanları engelleyecekler diyor. Her zaman fitneye sığınanlardır onlar diyor. Eğer konuşurlarsa şer konuşurlar diyor. Hep böyle pislik ve rezillik ve fitne konuşurlar diyor. Mehdi'nin cemaatine gelmek isteyen insanları engelleyenler. Şeyh Muhammed İbrahim bin Numani Gaybet-i Numani sayfa iki yüz elli ikide bunu söylüyor. Bakın e, hiçbir şey seni ona bağlanmaktan alıkoymasın diyor Mehdi'ye. Ona tabi olmaktan alıkoymasın. Seni engelleyenler, yani Mehdi cemaatine gelmeni engelleyenler her zaman fitneye sığınanlardır. Eğer konuşurlarsa şer konuşurlar. Yani pislik ve ahlaksızlık konuşurlar diyor. Enes İbni Malik şöyle dedi. Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Deccal gelecek, nihayet Medine'nin bir tarafına inecek. Yani şehrin kenarı ki bu İstanbul'dur. Yani deccaliyet, yani Darwinizm, materyalizm ve her türlü fitne sistemi. Medine üç kere sallanacak ve orada bulunan her münafık ve kafir ona doğru çıkıp gidecek. Bu Buhari'de. Yani münafıkların tamamının temizleneceğini, kafirlerin tamamen etkisiz olacağını, Mehdi cemaatinden atılacağına dair rivayettir bu. İnşallah.
Ee, Sevban'dan rivayet edilmiştir. Ümmetimden bir cemaat, Mehdi cemaati Allah'ın emri tahakkuk edinceye kadar batıla galebe çalarak hak üzere devam edecek. Onları yardımcısız bırakanlar, onlardan ayrılanlar onlara zarar veremeyeceklerdir. Sünen-i Tirmizi, sahih hadis kitabıdır bu da. dörde doksan bir. Ümmetimden bir taife Allah'ın emriyle hareket etmekte devam eder. Onlar hak üzerinde oldukları halde kıyamet kopana kadar kendilerini terk eden ve muhalefet eden kimsenin onlara bir zararı dokunmaz Mehdi cemaatine. Ta ki Allah'ın emri gelinceye kadar onlar insanlara galiptirler. Ee, Hazreti Muaviye'den bu rivayette. Evet, çok fazla hadis vardı. Ben bir kısmını bilgilendirmek için verdim.